Şimdi dün konuşamamıştık. Bugün başlığı konuşalım emeklilerle ilgili. Çalışan emekliler başlığıyla başlayalım Faruk abi.
Olur. Ya bir süredir onu konuşuyoruz ya. O yüzden de hani biraz daha onun biraz detayına girelim istedim.
Tamam, olur.
Yani şöyle geçtiğimiz günlerde bir konuştuk seninle hatırlarsan. Çalışan emeklilerin maaşları kesilecek falan diye ortaya bir laf attılar. Dolayısıyla onu biraz anlattık. Yani çalışan emeklinin maaşının kesilmeyeceğini, ancak bu yasanın 2008'de çıktığını, 17 yıl önce çıkmış bir yasanın uygulanmasında 2028-2030 hatta bazı insanlar için yaş şartıyla 2050'leri bulacağını söylemiştik. Bu arada tabii kısmi emeklilik var. Benim bu söylediğim 7200 gün 2028'de de olacak ama kısmi emekli olanlar açısından da 2008 sonrası sigortalı olanlar açısından evet maaşlar kesiliyor. Ama şu anda çalışan milyonlarca emekli var ki bu EYT sonrası çok fazla çalışan insan oldu biliyorsun, daha genç yaşta emekli olunduğu için. Onların maaşın kesilmesi diye bir şey söz konusu değil. O algıyı oluşturmaya çalıştılar. Biz de anlatmaya çalıştık. İnşallah anlatabilmişizdir. Ama çalışan emekliler de çalışmaya devam ediyorlar. Yani bizim ülkemizde emekli olduktan sonra çalışmanın önünde herhangi bir yasal engel yok. Dolayısıyla emekli olduktan sonra herkes isterse bir iş yerinde sigortalı olarak çalışabilir ki sosyal güvenlik destek primi ödenir. Bu ikinci bir emeklilik sağlamaz. İsterse kendi işini açar, Bağkurlu olarak çalışır, isterse kamuda memur olur. Sadece istisna kamuda memur olunca emekli maaşı kesiliyor. Burada çalışan emekliyle diğer çalışanlar arasındaki özlük hakları bakımından herhangi bir fark yok. İzin hakkı mesela her ikisi de kıdeme göre izin hakkını kullanıyor. Hatta emeklilerin şöyle bir avantajı var. 50 yaşın üstündekilere kaç yıl çalışırsa çalışsın 20 günden az izin verilemiyor. Yani diğeri 14 gün yaparken bu 20 gün yapıyor. Öyle bir hakkı da var. Tazminat hakkı aynı diğerleri gibi zaten işten kendi istek ve kusuru dışında tazminat alabiliyor çıkarsa. İşe geri dönüş davası açabiliyor. Son iki maddede rapor parası emeklilere ödenmiyor. Eğer meslek hastalığı ve iş kazası olmamışsa. Yani diğer çalışanlar hastalandıklarında rapor alıp parasını alıyorlar ya. Emekliler bunu alamıyor. Çünkü emekli maaşları olduğu için ve işsizlik sigortasına prim yatırılmadığı için. Bir de kısa çalışma ödeneğinde de benzer bir durum var. Dolayısıyla çalışan emeklilerin çalışırken ki hakları diğerlerinden bir fark taşımıyor. Onu da söylemiş olalım. İstersen diğer konuyu da hızlıca anlatayım.
Evet.
Çünkü kongre konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı da kısaca değindi ona. Orta vadeli programda da vardı. Herkese ikinci emeklilik, yani bizim tamamlayıcı emeklilik, tamamlayıcı sigorta sistemi dediğimiz. Sayın Cumhurbaşkanı orayı ifade ederken yeni dünya düzeninde işte teknolojiyle ve sosyolojik yapının değişmesiyle birlikte yeni çalışma modellerinin geleceğini söyledi ki epeydir konuşuyoruz işte Esnek çalışma, uzaktan çalışma, kısmi süreli çalışma gibi. Bugün biz onunla ilgili de bir haber yayınladık takvimde. Memurlar yarı zamanlı çalışma hakkını yasa çıkmasına rağmen yönetmelik çıkmadığı için alamamışlardı. Yani doğumdan sonra anneler ve eşi doğuran babalar isterlerse 6 aya kadar çocuk sayısına göre yarı zamanlı çalışma yapıyor ve tam maaş alıyor. Nasıl? Haftada 6 gün çalışıyorsa 3 gün çalışıyor, maaşını yarım alıyor, diğer kalan kısımda izin yapıyor, oranın parasını da İşkur'dan alıyor.
Bunu normal çalışanlar için söylüyorsunuz.
Evet, bu memurlarda uygulanmıyordu. Şimdi bir yönetmelik taslağı hazırlandı. Biz yönetmelik taslağını da gazeteye koyduk. Oradan görebilirler. Bu taslak gerçekleştiğinde memur anneler ve memur babalar da yarı zamanlı çalışmadan faydalanacaklar. Bunu o çalışma modelleriyle ilgili parantezi açıp söyledim, parantezi kapattım.
Bu önemli, evet.
Evet. Şimdi tamamlayıcı emeklilik meselesine geleyim. Bu da 2025'te devreye girecek, orta vadeli programda yer aldı. Her çalışan için Sosyal Güvenlik Kurumu dışında da bir prim yatırılacak. Nereye? İşte bireysel emeklilik sistemi gibi bir sisteme. Dolayısıyla orada ikinci bir emekli olacak. Yani şöyle düşün, 99'dan sonra yani 2000'li yıllarda işe giren birisi erkekse 60 yaşında, kadınsa 58 yaşında emekli oluyor. 7000 günde prim ödemek zorunda. Ama bu tamamlayıcı emeklilikte şu anki şartlar 10 yıl 56 yaş. Yani 2000'de işe gir...
Nasıl anlamadım orayı. 10 yıl 56 yaş.
Evet, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda 7000 gün 60 yaş, bireysel emeklilikte yani tamamlayıcı emeklilikte 10 yıl 56 yaş.
Tamam.
Yani 10 yıl prim yatırıp 56 yaşında da emekli olabilecekler.
Hı.
Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan önce oradan da emekli olabilecekler. Buradaki amaç şu, bütün dünyada da uygulanıyor. İnsanlar çalışırken bir ücret alıyorlar. Bu ücret biraz yüksek. Ama emekli olduğunda bu yüksek ücretler düşüyor. Dolayısıyla emeklilik hayatında hayat standartın düşüyor. O yüzden de bizim çalışan emeklimiz çoktur. Bu sistemle birlikte iki emekli maaşın olacak ve hayat standartında düşmeyecek. Nasıl olacak? Sen çalışırken bir yandan Sosyal Güvenlik Kurumu'na primlerini de işveren yatıracak. Bir yandan da bu otomatik katılım sistemi şu anda uygulanıyor.
Evet.
Onun gibi bir sistemle hem sen hem devlet hem de işveren oraya prim yatıracak. Orada da bir param birikecek ve 10 yıl 56 yaş şartıyla oradan da emekli olacaksın. Dolayısıyla hem
Yani bunun hem SGK ile ilgisi olacak.
SGK ile ilgisi olmayacak.
Olmayacak.
Oradan emekliliğin devam edecek.
O ayrı.
Bir yandan da tamamlayıcı ikinci bir emekliliğin olacak.
Tamam.
Bunun bir parantez daha açayım. Bunun tazminatla bir ilgisi yok. Tazminat ayrı bir şey, bu ayrı bir şey. Sanki tazminatlara da el konulacakmış gibi böyle algılar oluşturuluyor. O da yok. Dolayısıyla bu yıl bu sistem devreye girecek.
Herkesten, yani çalışan herkesten, şu anda zorunlu değil, isteyen çıkıyor biliyorsun otomatik katılımla.
Zorunlu mu bu? Evet.
O zaman zorunlu olacak. Böylece tamamlayıcı bir emeklilikle herkes ikinci bir maaşa da kavuşacak.
O zaman şöyle, müziği vermezseniz bitmez Hazal. Bunu sen en iyi sen biliyorsun.
Bitmez. Konu da bitmez.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Eminim bununla ilgili çok soru gelecek.
Doğru.
Çünkü soru işareti çok oluşturacak cümle var. Bu sefer müzik bana geldi. Bunu yarın konuşmaya devam ederiz o zaman sorular eşliğinde.
Olur.
Faruk abi susun diyorlar. Ağzınıza sağlık.
Susarız.
Teşekkür ediyorum. Biz susalım. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.